Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk vlogumuzu çekiyoruz.
Bye.
Işığımız çok güzel bu arada.
Işık çok iyi değil mi? Bence çok iyi.
Şu an Samoş beni metrobüse bırakıyor. Eyüp Sultan'dayız. Hayır, Sultan'da geçmeyiz. Gazi Osman Paşa.
Bence ışığı kapatalım.
Işık açıkken daha iyi gözüküyor ama yüzümüz bu arada. Bak. <laughs> Ama odaklamıyor işte. Kafamız çok aşağıda kalıyor. O da kötü. Kamera dönmüyor.
Bak normalde bunu böyle yapmaması lazım işte.
<laughs> Ayarını lafı.
Aa şu an mikrofon da çalışıyor ya. Ama bu mikrofon hangi mikrofon bilmiyorum.
Şu an kamerayı gördüğü için mi kornaya bastı? <laughs> Vlog çekiyoruz diye herhalde.
<laughs>
Aslında daha yeni başladık. Belki kanala böyle bu etkisi yapıp bunu öylesine paylaşabiliriz short olarak.
Şu an mesela sağa doğru gitsene biraz. Seni takip etmesi lazım.
Etmiyor çünkü kamera açık değil ki. Bence o kamerayla...
Nasıl açık değil? Baksana be aşkım, bak normalde bunu böyle yapsam bile kendini eğip büküp yine hemen düzeltmesi lazım.
Evet de yapmıyor.
Ne yapmıyorsun yavşak? Sen seç beni. Heh. Bak normalde bunu bunun böyle yapması lazım kendini.
Yapmıyor işte.
Ben mi eğeceğim seni ya?
<laughs>
altı bin lira para verdim sana şimdi, saçmalama. <laughs>
Bu video...
Şu an bak mesela face track açık zaten. Ama ben şey anlamıyorum. Bu niye mesela? Ben mesela şuraya doğru gideyim. Bak ben mesela niye dönmüyor bana doğru, anladın mı? Şu an mesela bak.
Telefonu ters çevirdi. Diğer kameraları bana çevirdi. Tekrar üç kere basıyorum.
Git bakayım sağa doğru.
Şu an yaptı. Nasıl yaptı?
Gel bana doğru.
Bak yeşil şu an kamera ışığı.
Evet.
Evet şu anda yaptık. Etrafı şu anda görmüş bulunmaktasın. <laughs> Araba var arkamda. <laughs> Buraya geldim. Görmüyorsun beni. Dur döneyim.
Şu an yeşil mi yanıyor?
Hayır.
Bir kere daha bastım.
Evet. Şu an gel. Evet.
Oo çok iyi.
Tamamdır.
Çok iyi.
Çözdük bu olayı. <laughs> Bu da bir magandaydı. <laughs>
Kral, kral konuşuyor.
Kornaya yükleniyor sanki. O kornaya çok basınca bir şey oluyor. Bir saniye yaya geçidi. Kamera var. Çarparsan sen yanar.
<laughs>
<laughs> Bunu genellikle sevgilim yapıyor. Zannediyor ki biri bize çarpınca başımıza bir şey gelmeyecek gibi. <laughs>
Arkadaşlar.
Evet. Biz ilk vlogu çektik.
Evet, makine.
Bizi gösterirse.
Makine arada saçmalıyor.
Biz ilkini çektik. Öylesineydi bu. Aparatı kullanmaya çalışıyorduk.
Oha! Böyle daha iyiymiş.
Evet. Neyse biz kullanmaya çalışıyorduk öyle. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Evlenmeyi düşünüyoruz. Bize yardımcı olursunuz. Öptük. <laughs>
Ben sana atarım direkt atmam.
Attı mı? <laughs> Görüşürüz.
<laughs>